<laughs> Nerelere sallıyor?
Bana bize bize.
Mücella bize el sallayacaksın ya. Sen gidiyorsun Gumbatı'ya el sallıyorsun.
Fatih ben çekeceğim.
Beni çekin. Hadi lan. Bir ayakta, bir ayakta çekiyor. O çekiyor.
Çekerim.
Aa, bu Bak gördün mü?
Siz bana gösterin.
Hocam ne paketliyorsun öyle?
Bunlar domates. Şimdi domatesleri şöyle güzel sandıklıyorum ki dökülmesinler.
Ben de çek. Dedemeleri çekiyor, dedemeleri.
Fatih ben çekeceğim şimdi.
Ne?
Ben çekeceğim.
Gidip geliyor mu işaret?
Çekiyorum.
Şimdi bak basıyorum, duruyor mu?
Evet, çek.
Şimdi o şimdi çekim yapıyor. Bak bak şimdi.
Anne, anne. Anne. Ne yiyorlar?
Düşersin.
Hediye Hanım ne var orada? Kızlar oğlumdan çekilin.
Çık oradan çık Sümeyra.
Gel.
Fatih önünden çekme.
Sen neredesin Mücella? Çıkma ben.
Fatih oraya gidin ben sizi çekerim.
Hediye avcunu aç bana bakayım.
Abi.
Ne topluyorsun orada?
Anne!
Orada bir şey sallanıyor.
Avcunu aç.
Bak ablam.
<laughs>
Amca al şunu. Al. Direne bak.
Domates orada mı?
O da yemyeşilini tutmuş.
Tamam. Ha sen bu ötlen bu mu oluyor?
Ha bu bu.
Bak Yasemin ablaya göndereceğiz. Ya biraz daha toplasaydın.
Evet ben de.
Olgunları Sinan abiye koyduk.
Ben de çekeceğim.
O domatesleri olgunların üstüne koyduk.
Fatih şuralara gidin ya çekeceğim ya. Git. Şimdi ben çekeceğim. Git git.
Biraz yeşil olanları abime koyduk.
Koş oralara.
Onun için isim yazdım üzerinde. Abim
Klaydon'u da çek şöyle. Klaydon.
Aa, ben bak Klaygon diyorlar. Kaç günden beri ben
Hop.
Efendim.
Klaydon o tarafta değil.
Ha?
Ver bana.
Bak televizyona
He.
Sen yeşil misin?
çıkacaksınız. Ya orada bir şey yok, gidin oraya işte.
Çekiyor mu şu anda?
Çekiyor bu.
Buraya gel.
Klaydon'u gördün mü Klaydon'u?
Gördü.
İşte bak Klaydon.
Ay.
Ya her ne kadar bize ayçiçeği deseler de bu Klaydon'umuz.
Peygamber. <laughs>
Ay.
Muhammed, şu gördüğün arazi size alacağız inşallah, Allah kısmet ederse.
Efendim. Amin.
Bak şu o Klaydon olan
Şurası var ya, o kraydın olan yeri size Allah izin verirse alacağız.
Devran Bey var,
İnşallah.
Oraya yazlık bir ev
orayı iyi çek bak.
Tamam baba.
yapacaksın.
Ondan sonra bir de çiftlik. Bir tane iki tane at, iki tane inek böyle. Geleceksin yazın üç ay dört ay orada kalacaksın.
Bir burada sağacak.
Ha. Sütünü peynirini yapacaksın gideceksin, tamam mı?
Burası derdim tamam.
Hep hayat.
Hayal nasıl?
Klaudon aslında, Klaudon. Klaudon tarlası var ya şöyle dört dönüm yer.
Klavdan çıkartma, kimse anlamaz klavdanı. Dört mü dönüm? Dört dönüm mü oluyor bura?
Dört, dört buçuk dönüm yerdir. Bu Klaudon tarlası. İnşallah Teala Klaudon bittikten sonra onun da işi biter.
İnşallah.
Bu kiraz ağacı al, kiraz en erken olan kiraz. O Klaudon'un içindeki kiraz.
Kiraz yok mu üstünde?
Şu anda üstünde yok ama en erken olan kirazlardandır.
Kaç tane ağaç var hocam içinde bunun?
Bunun içinde bir tek kiraz ağacı var, bir de dut ağacı var. Yalnız öbür tarafta çam, akasya ve ceviz ağacı da var dere boyunda.
Ce ceviz ağacı da var değil mi?
Tabii ceviz ağacı da bak orada.
Buranın cevizleri iyi değil mi hocam?
Cevizleri fena değil buranın. İşte bak şey ediyor.
Kiraz, şu kiraz güzel mi hocam?
Şu kiraz mı?
Evet.
Güzel işte, al, al kiraz, güzel kiraz. Bak bu ceviz de oraya aittir. O ceviz de oraya aittir. Şu dere boyunda, derenin öbür tarafında ne kadar ağaç varsa hepsi o tarlaya ait.
Üzerinde de ceviz var. Ta
Al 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 poşete koyalım. Evet ya. Nasıl?
Şeyin içinde, sepetin içinde bıçak var. Bağırma kızım bak düşersin, bak böyle düşer.
Bediye Hanım. Bakabilir miyim şu böğürtlenlere? Bir dakika.
Gördün mü bıçağı?
Mehmet Bey.
Evet beyler. Dur şu hani bıçak lazım.
Mehmet Hoca.
Ha şu şu keskin abi.
Bak bak.
Bak o bıçak var.
Mehmet abi bağırıyor. Abime söyle baksın.
He.
Abi
Bir bakayım şu Yasemin'in böğürtlenlerine.
<laughs> Hayal. İsterse bak.
Vay ben çekim ya.
Aa.
Volkan'da ben çekeceğim.
Niye? Orada da mı var?
Gidin oradan al. Siz çiftlik olacak.
He.
Büyük bir çiftlik.
He.
Onu alan ve o niyete giren arkadaş da çok iyi, temiz ve iyi niyetli bir insandır.
Allah.
O da sizin gibi İstanbul'da oturuyor. İşte gelip burada yazın çiftlikte kalacak şeklinde. O notlar da kalsın yani.
İnşallah.
İnşallah alırsınız.
İnşallah.
Ya.
Bir poşet olsa da şunu doldur doldur.
Kes kes kes. Ver. Baba hepsini bitir.
Sepete koyalım. Hemen.
Çekiyor çekiyor.
Yasemin hepimiz seferber olduk bana.
Sana böğürtlen toplamak için.
<laughs> Şu an böğürtlen topluyoruz.
Ya niye kocaman?
Abla sana geliyor.
İyi. Ne geliyor? Mücella ablam nerede?
Gel.
Kızıyor ondan.
Leyla Leyla.
Bu da Leyla'ya.
Bana bana.
Sonunda Leyla'ya kalacak.
Nerede böyle?
Onun için yani şey yapıyoruz.
Çok güzel.
Karamut.
Kırmızı mı vermemiş?
Karamut.
Yoksa
Ne?
Ver ver ver.
Leyla daha kıymetlidir.
Bir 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 yemez. Bana ne bana da.
Ya bu dere boyları dolu işte kimse gidemiyor yani oraya.
Aa yetiştirmedik şunlara da. Git be. Öf.
He.
Hayır kalmıyor.
Ya. Bakayım bakayım bakayım.
Ben kendi
Girecek girecek hadi.
Evet, şu anda alıyorum.
Ben çekeyim.
Bunu köyden birisi bize hediye olarak vermiş. Eş dost yesin burada yesin diye vermiş bu bağı. Allah ondan razı olsun.
Hocam, hocam bu koyun kaç senelik imamıydın?
Beş senelik imamıyım.
Her şey var değil mi hocam senin şu anda?
Şu anda her şey var. Köyde kimde ne varsa her şey bende var.
Mehmet Bey iyi akşamlar.
Efendim?
Mehmet Bey'e diyorum iyi akşamlar. Şşt, şşt, babamdan çekil.
Bizde şu var. Hiçbir şey yok. Yalnız elimde üzüm var.
Dinleyin oyna.
Yalnız şu üzümün özelliği şudur.
Hümeyra.
Ho
Cenab-ı Allah bu güzel salkımları bu kuru çubuğun özelliklerinde aramak dünyanın en aptalcasına bir şeydir.
Tutacak mı kendini be?
Öyle Cenab-ı Allah çamur yediriyor. Güzel, dünyanın en güzel nimeti olan bu üzümü yaratmış.
evet.
Yiyecek mi?
Ta ki biz kullar şükredelim.
Yiyecek mi?
Hocam ee,
Al.
şey
Söylediği bu, yani kalkıp da bu üzümün özelliğini kuru çubuğunda aramak dünyanın en aptalcasına bir harekettir.
Getir amcanın yanında dur. Kameraya göster ha. Kamera. Gel dur orada dur.
Akılsızcasına bir harekettir.
Ben ben çekeyim.
Bak bak bak. Nasıl oldu ya?
Bediüzzaman Hazretleri demiş ki, eğer kalkıp da ben bir Kur'an'ın dellalıyım, bekçisiyim.
E görüyor.
Kalkıp da o özellikleri bende aramak dünyanın en aptalcasına şeyidir. O her şey Cenab-ı Allah Kur'an'dan çıkan şeyleri e, lemaan eden, yani Kur'an'ın o özellikleri, Kur'an'ın büyüklüğü, Cenab-ı Allah'ın insanlara göndermiş olduğu o mukaddes kitap, sırf ben ona bekçilik ediyorum. O özellikler bende değil, her şey Kur'an'ın malıdır. Onu demiştir.
Görmüyor musun?
Onu izah etmiş.
Bak çekiyor kamera.
Çekiyor.
on sekiz bin alemin efendisi olan insanoğlu, dünyanın halifesi olan insanoğlu bu nimetin kıymetini bilmeli, şükür etmelidir.
Şaban'a diyeceğim var mı Şaban'a?
Şaban dayı diyeceğim şudur. Fazla dünya malına dalma. Biraz da <laughs> ahireti düşün. Bu güzel yerlere gel, gez, gör.
Böyle şeyinden kopardı. <laughs>
Ondan sonra böyle dalından kopar ye.
Çekiyorum.
Ha, üzerinde badem bu sene yok. O mananın nedeni şudur.
Mandayla hoca girmiş karpuz tarlasına. Hocayı çağır.
Baba! Baba!
Var mı kız?
Baba!
Efendim?
Ve bazen karımın koca karım şişkosuna gittiler.
Hocayla dana koparayı demiş demişler. Hocanı hiç çıkaralım danayı demişler. Siz hocayı çıkarın da dana bir şey Ama o yanlış bir şey.
Şişko Köpeğe gittiler. Isıracaklar bak.
O Yahudilerin ifadesidir.
Yani o olay doğru değil değil mi hocam?
Değil, değil değil yani o Yahudilerin din görevlileri küçük düşürmek bakımından, yani onları toplumda, toplumun gözünde küçük düşürmek bakımından söylemişler. Onunla hiçbir ilgisi alakası yok.
Hocam,
Ben tam beş senedir bu köyde imam, her sene bu köyün yarısına bostan dağıtıyorum kendim. Onlardan almıyorum. Kendim dağıtıyorum. Yetiştiriyorum, yiyorum, dağıtıyorum. Parasız para da almıyorum.
hocam bir karpuz daha göster.
Efendim?
Bir karpuz daha göster.
Heh. Bir daha aynısını göstereyim.
Aynısını gösterirsen şimdi kaymak tadı olur yani.
Şimdi bak burada.
Kavunlar nerede?
Bak geçiyorum, bir karpuz daha gösteriyorum.
Klaudon var, Klaudon burada. Klaudon'u
Kla Klavdondan anlamazlar.
Şu büyüyor, büyüyor, on sekiz kilo, yirmi kilo kadar oluyor. Şu bostan tarlasından on sekiz kiloluk karpuz sattım ben. on sekiz kiloluk karpuz kopardım.
Çekiliyorlar.
Baba.
Al al al.
Ceylan'da mı o şey?
Al oğlum al.
Gel gel ver bana.
Alıyorum.
Buraya al, burayı işte aşağı. Bak Klaudonu al. Burayı.
Klavdon değil, permane.
De devramper, devramper.
Ben onu baba bana gönderdi kapat.
Ne diyorsun?
Gönderdi kapat bana.
Bu ne?
Baba bana gönderdi kapat.
Devramper, devramper.
Baba bana gönderdi kapat.
Bağırma.
Nereye kapatayım? Nereye müdürle kapandı? Baba bana gönderdi kapat.
Şeyleri bir arada görmek güzel.
Ha. Mesela tek bir tane bey var. O bey bütün şeyleri organize ediyor. Şimdi bir kısım bal yapıyor. Bir kısım bal yapıyor. Bir kısım dışarıda çiçek balını geçiriyor. Bir kısmı da o kapıdan alıyor. Bir kısmı da orada yelpaze yapıyor o sıcakta. O balın erimemesi için, o içerideki arıların
Evet. Hocam onları nereden biliyorsunuz?
o içerideki arıların içerideki arıların ölmemesi için, sıcakta rahat çalışması için bir kısmı da yelpaze yapıyor böyle.
Bakın böyle gel.
Yani
Kenan abi kaplumbağa da çekeceğiz. Gel. <laughs> İki tane kaplumbağa var ha.
Nerede?
bak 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 bak, arılara doğru geliyor onlar.
Ha tosba. Tosba.
Şu anda tosbağa.
He.
Ucum var. Allah.
Isırırlar oğlum.
Hasan.
Beboş nerede beboş? Nerede?
Basmayın çocuklar.
Bu tarafa yan basma, karışma.
Yazık yazık basma.
Öpeyim mi? Bunlar ne?
Ne üstüne çıkardı biz bunları yürürdü onlar.
Tosba bunlar.
Ne o? Ne o?
Cıva.
Töşbağa.
Görüyor musun?
Dedi. Memiş gördün mü tosbağı? Yürüyor bak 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 bak. Nasıl kaçıyor bak. Gördün mü? Allah Allah. Karışma yavrum. Karışma.
Baba niye kaçtı?
Sırtında ne kadar güzel renk vurmuş Allah. Şuna bak ya Rabbi.
Abi.
Kaçtı.
Ha, yavaş yavaş.
Bizim de badem dalımız var.
Düşmeden. Hiç acele etmedim. Biz bunlardan geçen sene bir çuval sattık. Bir çuval. Bu sene pek tutmamış. Doluydu böyle. O yaprak gibi vardı üstüne geçen.
Yürüme.
Bu sene işte orada var, bunda var, bunda var.
He.
Bir de bağda var işte. Ya yeter bize. Yiyecek çıkıyor yani.
Bu ne?
Oo.
Ah gözük.